Başbakan Ahmet Davutoğlu partisinin Van İl Kongresi'nde yaptığı konuşmada eğer bir gün Konya'yı Van'dan ayırırsam, Konya'ya imtiyaz tanıyacak tavır alırsam Allah yediğimiz lokmayı haram kılsın, o an nefesimizi alsın, bizim için Konya ile Van arasında hiçbir fark yoktur dedi.
Bir alkışlayalım arkadaşlar. Bir daha, bir daha aslanımı bir daha dinleyeyim ben. Başbakan böyle olur işte. Bak Koç yiğidi görüyor musun?
Başbakan Ahmet Davutoğlu partisinin Van İl Kongresi'nde yaptığı konuşma Van, Van, Van'da.
Ha. Van. Van'da hem de maşallah, evet.
Eğer bir gün Konya'yı Van'dan ayırırsam, Konya'ya imtiyaz tanıyacak tavır alırsam Allah yediğimiz lokmayı haram kılsın. O an...
Ben geçenlerde dua ettim ya.
Evet.
O duanın devamı olarak söylüyor. Yedi ceddine rahmet olsun.
Maşallah.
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 Evet.
O an nefesimizi alsın. Bizim için Konya ile Van arasında hiçbir fark yoktur dedi.
Maşallah.
Maşallah.
Bak Allah kim, değil mi Cenab-ı Allah, kim Türkiye'yi bölmeye kalkarsa Allah onu helak etsin dedi. Allah iflahını kessin dedi.
İnşallah.
Allah gücünü kudretini yok etsin.
İnşallah.
Allah içini yaksın.
İnşallah.
Allah aklını alsın.
İnşallah.
İnşallah.
Ya zaten bir avuç toprağımız var kardeşim. Türkiye ufacık bir toprak parçası. Bölüne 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 parçala parçala ana yurt ufacık kaldı. Osmanlı cet bayağı ferahmış. Rodos'u veriyor, adaları veriyor. Buyurun yani böyle sanki yağma var ya. Güneydoğu'da da öyle. Mesela Irak, Suriye falan hep bizimdi. Yemen. O ferah ferah. Ya kardeşim bizim ana korumuz değil mi? Çok güçlü bir ordu. Çok güçlü bir eğitim. Darwinist materyalist düşünceye karşı tavır almak olmalıydı. Paramparça ettiler Osmanlı'yı.
Evet.
Bir avuç toprak kaldı. E onu da bölelim diyor. Delirdiniz mi siz ya? Mesela yabancılar Osmanlı devrinde tıbba, tıbbiye şhaneye gelmişler yabancılar. Darwinizmle ilgili kitaplar okunmaktan aşınmış. Böyle ciltleri falan aşınmış yani parmak dokunduğu için, el dokunduğu için o kadar çok okunmuş. Her yere Osmanlı dağıtmış Darwinizm kitapları.